Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle birleşim mühendisi inceleyeceğiz. Birleşimde son durum ne? Alınır mı, düşer mi? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında özellikle Mayıs sonrası başlayan geçen sene yükselişte altı seviyelerinden kırk dört seviyesine çıktığını görüyoruz ki gayet muazzam bir getiri. Hisse çarpı altı yapmış arkadaşlar. Tabii ki de bu bölgeden satmayı başaranlar için ve devamında kırk dört zirve olmuş. Zirve sonrası da net beş dalgalık bir düşüş hareketi. Fiyat kırk dört seviyesinden on dokuz seviyesine kadar gerileyerek burada yüzde ellinin üstünde bir düşüş kaydetmiş. Şuradaki trend çizgisinden şu bölgeden güzel bir destek almış. Bu destek sonrası da zaten fiyat düşüş trendini kırmaya çalışmış. Satışın geldiği yeri görüyorsunuz. Tam trend çizgisinin değdiği nokta arkadaşlar. Buradan oluşan satışlarla çok yüksek hacimli satışlar olmasa bir miktar geri kaydetmiş. Fiyat yirmi dokuzdan yirmi yediye çekilmiş. Kapanışı da zaten yirmi yedi yirmi dört seviyesinde olmuş arkadaşlar. Şimdi burada önceliğimiz her zamanki gibi düşüş trendinin kırılması ve ters yönde bir hareket başlatması, yani bir yükseliş trendini başlatması olacak. Trendin kırılması durumunda kısa vadede otuz beş otuz altı seviyesi hedef olacaktır. O yüzden arkadaşlar burada yirmi yedideyiz. İsteyen kısaca arkadaşlar, al satçılar, trade edenler için söylüyorum. Geri çekilmelerde yani yirmi altı yirmi beş seviyesine kadar düşüşler normal karşılanmalı. Şurada gördüğünüz hareketli ortalamalar on üç günlük ve yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üstünde kaldığı sürece fiyat tekrardan güçlenecektir arkadaşlar. Yani bunları kırmadığı sürece yükseliş hareketi devam edecektir. O yüzden kısacılar bu bölgelere gelmesi durumunda alım yapabilir. yirmi dokuz direncinin geçilmesiyle birlikte beklesin. Düşüş trendi de kırılacağı için üstündeki kapanışlarda otuz beş otuz altı seviyesinden satış yapabilir arkadaşlar. Kısaca isterse bu riski alır. Ancak burada yirmi beş bölgesi kırılırsa aşağı doğru bir düşüş de gelmesi mümkün. Bu da bizi yirmi üç yirmi iki seviyesine götürecek arkadaşlar. Böyle bir durum gerçekleşmesiyle de birlikte orta ve uzun vadecilerde bir alım fırsatı oluşacaktır. Yani fiyat yirmi beşi kırarsa aşağıda da yirmi üç yirmi dört bölgesinden orta ve uzun vadeci arkadaşlar isterlerse alım gerçekleştirebilirler. Şurada zaten trend çizgisi görüyorsunuz. Fiyat düşüş olsa böyle bir trend çizgisine gelecektir. yirmi üç yirmi iki bölgesi de makul seviyeler arkadaşlar. İsterseniz kademeli alım yapabilirsiniz. yirmi beş yirmi altı kırılmadığı sürece yön yukarıdır. İki etapta burayı denedi, kıramadı. Büyük ihtimal buradan oluşan satışlar sonrası tekrardan bu trend çizgisini denemek isteyecektir. Yani düşüş trendini bitirip yeniden bir yükseliş hareketi başlatmak isteyecektir. Kısacılar dediğim gibi isterse risk alır. yirmi dokuzun üstünde beklesinler. otuz beş otuz altı bölgesinden satış yapsınlar arkadaşlar. Bu otuz beş otuz altı bölgesi de aslında düşüş sonrası tepki hareketinin bize nerede sonlandıracağını gösteren Fibonacci'nin de sıfır beş sıfır altı yüz on iki seviyesine denk geliyor. O yüzden orası önemli.
Bu yükseliş hareketinin kırılmasıyla birlikte bu bölgelerden satış olabilir arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Satış olması da gayet normal. Fiyat otuz beş otuz altı seviyesine gelmesi durumunda alt banttan yakalayanlar yüzde yetmişin üstünde bir getiri sunmuş olacak ki bu orta vadeci için gayet güzel bir getiri. Satış olması da normal. O yüzden kısaca bu bölgeden satsın. Buradan maliyetlendiniz ve uzun vade tutmak istiyorsanız da kesinlikle otuz beş otuz altı üstünde trendin ne yönde devam ettiğini, bu başlayan trendin momentumunun ne kadar zayıfladığını takip etmeniz gerekiyor. Kalırsa üstünde devamında en son zirve hedeftir arkadaşlar. otuz beş otuz altının üstünde kalması trendin devam etmesi durumunda otuz altı otuz pardon söyleyemedim. kırk dört kırk beş bölgesi hedeftir arkadaşlar. otuz beşin üstünde orta vadede kırk dört kırk beş, kısa vadede yirmi altının üstünde de otuz beş otuz altı seviyesi hedef fiyat olarak takip edebilir. Devamı yok mu? Tabii ki de var. Yine burada aslında fiyat toparlanabilir. Bir çanak hareketi yaparsa o çanağın hedef fiyatı altmış sekiz altmış dokuz bölgesine denk geliyor arkadaşlar. Şuradaki hareket gibi düşünebilirsiniz. Bakın burada da bir uzun süre beş aylık bir düşüş trendi oluşuyor ve zirvenin geçilmesiyle burada da net bir çanak oluyor. Çanağın geçilmesi yükseliş hareketi sürüyor. Burada da aynı beklenti oluşacaktır. kırk dördün üstünde bir önce çanak formasyonu hedef fiyatını takip edersiniz. O hedef fiyatı altmış sekiz altmış dokuz bandına denk geliyor. Yok ben formasyon çalışmayabilir, ona güvenmiyorum, burada trend takip edeceğim derseniz de yine burada fiyat bu seviyenin üstünde günlük kapanışlar yapması durumda uzun vadede arkadaşlar altmış altmış beş bandını da trend çizgisinin tepe noktası olarak takip edebilirsiniz. Yani kırk dört önemli. Buradan kırk dört zirvesi geçilmezse satışlar olabilir. Bu dirence özellikle önem gösterin. Yani takip edin arkadaşlar. Üstünde kalabilirse altmış altmış beş bandı birleşim tarafında uzun vadede hedeftir. İsterseniz de devamında da bu üst bandın e, yani formasyon hedef fiyatını altmış sekiz altmış dokuz seviyesinde takip edebilirsiniz. Zirve geçilirse, zirve geçirilmezse bu hedefleri unutmak gerekiyor arkadaşlar. Zirvenin üstündeki kapanışlarda, geçilmede yani üstünde kalmalarda takip edilebilir. Orta vadede otuz beşin üstü pozitif, en son zirveye doğru yükseliş görebiliriz. Kısada da yirmi dokuz üstü düşüş trendinin kırılmasıyla birlikte otuz beş otuz altı seviyesine doğru bizi götürecektir arkadaşlar. Birleşim bu şekilde, teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar, hoşça kalın.